Merhaba, yeni bir gün, yeni bir videoyla hepinize tekrardan merhaba. Artık benim kim olduğumu biliyorsunuz ama yeni gelecek olanlar için ben Deniz. Bugün evet yatak odasındayım. Neden yatak odasındayım? Şu gardırobumun içi artık leş. Kışlıklarımı bile kaldırmadım. Ee, kaldırsam mı diye de düşünüyorum ama kış geliyor. Kaldırmayı düşünüyor muyum? Bilmiyorum. Zamanla göreceğiz. Hepsini dökeceğim. Her yer batmış durumda. Çıkaracağım, sileceğim, tozunu alacağım ve ondan sonra bitireceğim. Ama ondan önce birkaç tane sipariş vermiştim. Onları göstermek istiyorum. Hemen onları göstereyim. Öncelikle şu e, Hande'nin tavsiyesiyle aldım. Ama ben farklı bir şey aldım. Şu tozu zaten almıştım. Bir de yanında şu şekilde diş macununu aldım. Öncelikle diş macununu kullanıyorsunuz. Akşamına da bunu kullanıyorsunuz. İsteyen olursa nasıl bir ürün olduğunu, etkileri nelerdir diye soran olursa yardımcı olurum. Güzel. Ben beğendim. Sinan ne kadar beğenmese de, çünkü Sinan böyle tatlara açık bir insan değil. Değişik bir tadı var çünkü. Trendyol'dan şöyle bir tişört sipariş ettim. Bunları hiç açmadım. Yıkamaya gidecek. O yüzden öncelikle sizinle beraber açayım istedim. Şöyle uzun, ki ben hep uzun giyiyorum. Yandan şöyle yırtmaçlı. Ay şöyle şirin bir pembe. Güzel. Çok ucuzdu. on dokuz doksana mı ne almıştım. Geniş de. Güzel olur. Ben bol şeyler seviyorum zaten. Bu kirliye gidecek. Aynısının şu şekilde turuncusu gibi, böyle fosforlu turuncu gibi bir turuncu aldım. Bunu da açalım. O da şöyle. Kumaşları çok güzel. Evet ama biraz iç belli edebilir. Şöyle o da aynı şekilde. Aynısının sadece rengi farklı. Yırtmaçlı böyle kenarlardan. Kolları uzun. Böyle katlı. Bu da etiketi kopup yıkamaya gidecek. on dokuz doksana mı ne almıştım Trendyol'dan. Sonrasında e, ben kendime uzun zamandır bir eşortman arıyordum ve o eşortmanı bulamadım. Sonrasında gezerken böyle Sefamerve, genelde e, kapalı arkadaşlarımızın oralardan alışveriş yaptığı yerde buldum. Çok uygundu. Hemen onu da göstereyim. Şöyle yeşil, paçası lastikli. Şöyle, şöyle geniş, bayağı geniş. Bol ve salaş olması güzel. Evde giymelik. Ben dışarıda zaten pantolon giy şey eşortman giyen bir insan değilim. Çünkü Sinan izin vermiyor. Ee, bunun dışında bir de kendime gene Sefa Merve'den uzun zamandır aradığım, aslında jean olarak arıyordum ama bunu görünce bunu da almak istedim. Çünkü yüz otuz liradan elli dört doksana düşmüştü. Tam bir kışlık bir pantolon. Şöyle kısmı, yani kışlık olduğunda şöyle anlayabilirsin. Paçası lastikli. Böyle kalın. Yanında şuralarında cepleri var. Güzel bir pantolon. Ben çok sevdim. Bu da yıkamaya gidecek. Ve son olarak da E, biliyorsunuz ki suratım şu anda bu halde. Bunun sebebini de son zamanlarda öğrendim. Maske takıyorum. Genelde hep maske kısımlarım. Dışarı çıkarken maske taktığımda şuralarım benim çok terliyor. Kapalı olduğundan dolayı ve buralarım hep bu şekilde sivilcelendi. Sonra ben de internette araştırırken bu Ganoderma mantarı diye bir mantar varmış. Araştıranlar bilir. Bilmeyenler de araştırsın. Genelde zayıflama üzerine de bu mantar kullanılıyormuş. Şöyle bir sabununu aldım. Ve içinde keçi sütü de var. Bir tanesini şu an kullanıyorum. İki tane geliyor. Şu şekilde. Kokusu böyle Hacı Şakir gibi.
İyi ki varsın Doğu.
<laughs> Sinan'ın demesine göre Dove gibi kokuyor. Aa, evet aslında Dove gibi kokuyor ama güzel. Daha demin yüzüme şöyle bir kullandım. O yüzden de makyaj yapmadım ki etkisini görmek istiyorum. Şu anki bu yüzümden dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Böyle hayatta karşınıza çıkmak istemem. Ama dönem dönem benim suratımda yağlı bir cildim olduğu için bu şekilde şeyler oluyor maalesef. Bu durumdan ben de rahatsızım. Ne kadar cildiyeye gitmiş olsam da, dermatologlara gitmiş olsam da herhangi bir sorun yok. Ciğerlerden gelen herhangi hiçbir problem yok. Ama maalesef böyle dönem dönem çıkıyor. Bu konudan dolayı da cidden özür diliyorum sizden tekrar. Bakalım sonuçlarını merak ediyorum. Bu yüzümdekileri geçirecek mi? Onları merak ediyorum. E, kullanımı sabah akşam kullanıyorum. Bakalım eğer geçirirse zaten Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Geçirip geçirmediğine dair size bilgi veririm. Şöyle de göstereyim. Gano, Gano Shop diye geçiyor. Hatta bunun diş macunları falan da varmış. Güzelmiş ama bilmiyorum. Şu anki aldığım diş macunundan memnunum. Başka aldığım yok. Neyse hemen başlayalım. O zaman ben öncelikle şu ortadan başlamak istiyorum. Çünkü nevresimlerimi bir, bir an önce kaldırıp ki ben şuraya benim yükseklere çıkmama Sinan asla izin vermiyor. Mesela örnek veriyorum, mutfak dolapları çok yüksek olduğu zaman Sinan diyor ki hayır öyle bir şey olduğunda beni çağır, ben sana yardımcı olurum diyor. O yüzden öncelikle bunları katlayıp tekrar silip düzenleyeceğim ki elimin altında kolay olsun. Benim şöyle elimde lastikli çarşafım var. Hemen burayı bir toparlayayım. Yüksekleri Sinan silecek, alçakları ben sileceğim. Şu şekilde lastikli çarşafımı katladım. Bunlar yıkanacağım için etiketleri kopup zaten neredeyse yüzde doksanı katlı. Sadece şekilleri bozulmuş. Sarı lastikli çarşafım. İki günde bir nevresim değiştiren bir insanım. Evet, patron şu anda delirdi. Bu zaten katlı. Bunu hiç ellemiyorum. Bu kadar çarşafım var ama ben bu çarşafları kullanmıyorum. Lastikli çarşaf kullanmayı tercih ediyorum. Sanırım yüzde doksan bu çarşafları da lastikliye çevireceğim. Çünkü kullanmıyorum. Niye dolap beklesin? Hiç değilse lastikliye çevireyim. Lastikli kullanılsın. Bunlar Bunları kullanmaya kıyamıyorum. Dediğim gibi ben bir kaptan kızıyım ve benim evimin her köşesinde bir tane denizlik, denize dair bir şeyler bulursunuz. Bunlar benim babamın bana kalan en sonki yadigarlarıdır. O yüzden bunları kullanmaya kıyamıyorum. Ama niye burada duruyor onu da bilmiyorum. Garip. <laughs> Değişik duygu hissettim şu an. Yani bilmiyorum ne zaman kullanırım. Ya buna uygun bir çarşaf alırsam kullanırım ama bilmiyorum. <laughs> Ki aynı şekilde bunlar da. Yani çapa, dümen, halat seven bir insanım. Ki bilmem görüyor musunuz, göremiyorsunuzdur ama hatta ev vlogu geldi, ev vlogunda da görmüşsünüzdür. Her bir köşede dümenim, çapam bulunuyor. Çok seviyorum. Gördüğüm an almak istiyorum. Evet, yukarıda bir şey kalmadı. Orayı bir silelim. Ben şuraya suyumu hazırlamıştım. Bezim. Şimdi Sinan yerleştirecek. Sildik, kuruladık. Şunlardan birine Sinan bastı ve içine göçtü. Bir de siz hızlı izlediğiniz için uyardım. Yüklenme dedim. Ama o <laughs> üstüne bastı. En mantıklısı sandalye getirmenin var olduğunu düşündüm ve sandalye getiriyor şu an. <laughs> Bu arada çok çarşafım varmış maalesef. Üst taraf bitti. Zaten bitmiş halini en son göstereceğim. Şimdi ben şu kışlıkları çıkarmak istiyorum.
Bu arada hala daha kanalıma abone değilsen abone olmayı, benden haberdar olabilmek için bildirim çanını açmayı ve böyle içeriklerin daha fazlasının gelmesini istiyorsan da yorumlarda belirtmeyi unutma. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutma. Seni çok seviyorum. Ben devam ediyorum. Hasan, sana sesleniyorum. <laughs> Tez vakitte bu eve gel, bu yaptıklarını düzelt. Hemen attığı parçaları açıklayayım. Sinan'ın spor malzemeleri, futbol oynuyordu Sinan. Uzun süredir de gitmeyince artık tozlanmışlar. Bir yıkayayım onları, mis gibi olsun, aklansın paklansın, öyle kaldırayım. Sinan artık hiç göremezsiniz. Yere yatmış durumda. Ben de o sırada
Benim fotoğrafımı çek. <laughs> Bir göster. Bir göstersene beni.
size Sinan'ı göstermek istiyorum ama nasıl göstereceğim?
Merhaba.
Ben artık kendi tarafımı toplayacağım. Bir değişiklik yapmaya karar verdim. Pijamalarım buradaydı benim. Onları sanırım bu tarafa alacağım. O zaman öncelikle şunları bir katlayalım.
Evet, <laughs> gördüğünüz gibi düzelmiş durumda ama ben de bitmiş durumdayım. Evet, şimdi bu tarafa geçtim. Daha pijamalarımı koyacak yer bulamadım. Onu bulacağım. İçinden ayıracaklarım var. Evet, ben genelde pantolonları katlama taraftarı değilim. Böyle askıya asma taraftarıyım. Bir de şöyle koltukları astım. Bir de şöyle bir huyum var. Sinan'ın genelde polo yaka giyer. Polo yakalarda renk sıralamasına göre açıktan koyuya doğru giderim. Ben burayı da bitirdim. Bunları zaten tek tek göstereceğim. Ee, Sinan'ın gömleklerini de buraya astım. Araya da böyle boş zımbırtıları koydum. Pantolonları burada. Umarım renk sıralamasını Sinan bozmaz. Çünkü renk sıralamasına göre alınmasını tercih ediyorum. Çekmeceleri dün değil evvelsi gün silmiştim. Çünkü orayı gösteremeyeceğim. Son olarak bir kez daha altını sileceğim. Bu da tişörtlerden dökülen tozlar varsa onları almak için siliyorum. Ya zaten e, şu ev hayatında yatak odası kadar tozlanan bir yer ben hiç görmedim. Varsa da haberim yok. <laughs> Çünkü benim evimde en çok yatak odası tozlanıyor. Şimdi Sinan'ı çağıracağım. Burayı halledecek. Düşünün, battaniyeleri bile kaldırmadım. Sıra burada. Burada bizim elbiselerimiz, işte Sinan'ın takım elbiseleri, hırkalarımız. Onlar mevcut.
Şimdi de burası. Şunu şöyle biraz geriye. Aa! Siz de yapar mıydınız küçükken? Ben yapardım. Aa! Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. <laughs> Bir insan nasıl del- delirir? Şu an onu görüyorsunuz. Ne yapıp ediyor, ona buna gülüyor. Hey. Tabii ki de bu şarkı böyle değil. Saçmalıyorsun. Ah. Allah dedi ki o kart sesinden böyle şarkılar <laughs> söyleme. <laughs> Çarpılırsın. Böyle çarparım dedi ve çarpıldım. Şu an hayatımın şokunu yaşıyorum da. Bizim bu dolabımıza patron gece bu kapağını açıp içine gelip yatıyor. Ve benim bütün kıyafetlerimi düşürmüş, üstünü de mahvetmiş. Bunların hepsi yıkamaya gidecek. Ay bu saç kurutma makinesinin burada ne işi var? Şaka tabii ki de. Saç kurutma makinesi de adam öldürüldüğü nerede görülmüş? Bu ne ya? Bu ne ya? Abi patron sen ne yaşadın burada ya? Bana bir söyle. Ha, tabii ki de çöp yani. Şu an patron beni çok korkutuyor. Patron. Patron iyi değil şu an. Zıpır zıpır. Ya bir şey duydum ama doğru mu bilmiyorum. Bu dolap kokuları varmış. Dolabın içini güzel kokutan. Bilenler varsa yoruma yazabilir mi acaba? Bulmak istiyorum ve nerelerde satılıyor? Dolapların içine o kokulardan koymak istiyorum. Ben çünkü kokuya çok düşkün bir insanım. O yüzden o kokulardan istiyorum.
Bunu da göstermemiştim. Bunu da göstereyim. Bunu e, Hande'nin önerdiği, onların orada açılan bir sayfa vardı. Oradan almıştım. Nasıl? Çok güzel değil mi? Ben de çok beğeniyorum. Oh, mis gibi de yumuşatıcı kokuyor. Bu da siyahı onun yıkamıştım. Şu an asıyorum. Bunu da Küçük Yalı Pazarı'ndan almıştım. Bunu da e, Hande'lerin oradaki butikten sipariş etmiştim. Bu da uzun böyle lila. Şöyle çizgili. Yanı yırtmaçlı. Bu da yıkandı. Yerini alsın. Şu gömlek annemin bana ve İsmail'e hamile olduğu zamanki gömlek. Ben evet biraz rengi falan gitmiş. Şuraları biraz artık yani kaç sene düşünün. yirmi yedi senelik gömlek diyeyim. Bayağı gitmiş. Ben bunu bir kotçuya boyatabilirim. Bu kot boyama işlemleri yapanlar var. Gene bu tonlarda bir boyatma yapabilirim. Ama bu şekilde de giyiyorum. Yani eskitme vintage modeller güzel oluyor. Bunun içine beyaz bir basic tişört giyip üstüne bunu giyiyorum. Altıma da kot pantolon veya da örnek veriyorum siyah bir pantolon giyip bununla da çıkıyorum. Bu gömleği çok seviyorum. Annemden <laughs> almıştım. Hoşuma da gidiyor. Üniversite zamanında da çok giydim ben bu gömleğimi. Yani kot ceket gibi çok hoşuma gidiyor. Bunun yeri bende çok ayrı.
İncildi serekten gel canım gel aman.
Oraları koyacağım. <laughs> Bana dediler ki Deniz abla sesin çok güzel. Siz bir de Sinan'ın sesini duyun.
Bana dediler tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten gel canım.
Nasıl yapıyorlar TikTok'ta?
Ama bu şarkıya o hareket hiç uymadı. Hiç uydu mu Deniz Hanım?
Evet, dolap bitti. Ama ben de bittim ve artı Sinan da bitti. Arka tarafı görmeyin. Orası da şimdi toparlanacak. Aynadan görüyorsunuz çünkü biliyorum. Çünkü patronun zıplamasıydı etmesiydi. Şimdi ben size genel bir görünüm alacağım ama genel görünüm almadan öncesinde size e, benim sürekli yaptığım bir şeyi göstereceğim. Hemen geliyorum. Benden taraf bu şekilde. Benim e, genelde dolapları temizledikten sonra yaptığım, demiştim size, kokuları çok seviyorum diye. Aynı şekilde oralara da benden taraf ben kokayım. Ay çok güzel koktu. Size keşke kokusunu yollayabilsem. Bu şekilde toparladım. Burayı da hemen göstereyim. Aynı şekilde buralara da seviyorum. Buralara da ben sıkayım, ne olacak ki? Ben kokayım. Anasını satayım. Ay. <laughs> Uzanamıyorum. Buraya sıkmıyorum. Burada Sinan'la benim eşyalarımız var. Son olarak Sinan'ın taraf. Dediğim gibi renk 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 böyle sıraladım. Onun da genel görünümünü alayım. Tabii ki de kendimi düşünüp Sinan'ı düşünmemezlik asla yapmayacağım. Onun da erkek parfümünü sıkıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Suratımın hali için cidden özür diliyorum. Geçecek inşallah. Çünkü bazı sıkıntılı dönemler yaşıyorum. Sorunlarım var. Hem onlar hem maske taktığım için sürekli, yani şu kısmım kapalı olduğu için terle beraber maalesef ki bu şekilde suratım mahvoluyor. Üzgünüm. Çok özür diliyorum bunun için. Bu arada hala... Ay o da mis gibi koktu. Hala daha kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı unutma. Benden haberdar olabilmek için de bildirim çanını açmayı unutma ki önce sen haberdar ol. Sizi çok seviyorum. Bana vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. Desteklerinizi hissediyorum. Hala daha hissediyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.